Filmi izlerken, diziyi izlerken hep bunlar gözümün önüne geliyor. Yani ne kadar ilginç değil mi? Hayat ölümle anlam kazanıyor. Çünkü hep aydınlığı, karanlığı konuşuyoruz. İşte aydınlık pozitif alan, karanlık negatif alan, aydınlıkta şu var, karanlıkta bu var diyoruz. Baktığınızda hayat aydınlık gibi, ölüm karanlık gibi görünüyor. Ben insanlar öldüğünde şey söylüyorum. Vuslatına doğan güneşe aşk ola diyorum. Aşk olsun diyorum. Hayattayız. Yarın bize ne getirir bilinmez. Her anın kıymetini, her anın özellikle şu zaman dediğimiz kavramın inanılmaz derecede kıymetini bilelim. Sevdiklerimize vakit ayıralım, sevdiklerimizle zaman geçirelim. Bu tarz diziler işte bize bir şeyleri hatırlatıyor. Bana hatırlattığı en önemli şeylerden bir tanesi bu oldu. Kaybettikten sonra keşke demek istemiyorsanız şimdinin farkında olun. Sevdiklerinize zamanınızı ayırın. Aman demeyin. O çocuk gelip size bir şey sorduğunda o elinizi o telefondan, gözünüzü telefondan kenara bırakmayı biliverin. Ölüm soğuk, ölümün yüzü soğuk. Ama ebedi aleme doğacağız, nurumuza kavuşacağız, Yüce Allah'a kavuşacağız. İyi amellerle güzel alanlara inşallah nasiplenen olalım. Kıymetli cevherlerim, hepinize selamlar olsun. Şimdi ben biliyorsunuz ajansa geldim mi böyle 2-3 tane videoyu çekiyorum ve çıkıyorum. Kayıt alıp çıkıyorum. Dedim ki ikinci videoda şu Gassal dizisini birazcık yorumlayalım. Çünkü gerçekten ben önemsedim. İzlediniz mi bilmiyorum ama izledim ve önemsedim. Filmde dikkatimi çeken bazı yerler oldu ve onlarla alakalı da mesela bazı notlar aldım. İkinci sezonunda açıkçası büyük bir heyecanla bekliyorum çünkü dizi çok acayip bir yerde askıda kaldı. Gassal dizisinden ben bazı çıkarımlar yaptım ve bunları da işte hayatımıza eklediğimizde, baktığımızda neyin ne olacağını az çok kestiriyoruz sanki gibime geliyor. O yüzden sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bir de siz bakın bakalım bu değerler acaba bizim hayatımızda nerelere ne kadar dokunuyor kısmı önemli olacak. Gassal dizisine geçmeden evvel öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben böyle dizi, film, o bu yorumcusu değilim zaten de. Haddim de değil. Sadece film gerçekten çok ruha dokunan bir film olduğu için, unuttuğumuz bir şeyi bize hatırlattığı için tekrar tekrar çok dikkatimi çekti. Ama sosyal medyada şunu da fark ettim. İnsanları diyorum ya hep size çok kolay harcıyoruz biz. Şimdi Ahmet Kural dediğiniz adam öyle boş bir adam değil, tamam mı? Boş bir adam olmamasına rağmen eğitim, kariyer, o bu her şeyle birlikte bu adam geçmişte özel hayatında bir problem yaşadı. Biliyorsunuz şarkıcı Sıla'yla. Haddim değil onların ne yaşadığı, ne yaşamadığı. Biz bilmeyiz kapı arkasında olanları, bitenleri. Herkes bir şey söyler ama gerçeği sadece insanın kendi kalbi bilir. Yani yaşayan bilir. Dolayısıyla bize yansıyan kısmıyla gitmek istiyorum.
Biz Ahmet Kural'ı psikopat, manyak böyle bir adam olarak tanıdık. Değil mi o süreç içerisinde? Arkadaşlar bilemezsiniz insanın tövbesini, bilemezsiniz insanın içinden geçeni, dışına vuranı, ne olduğunu, ne bittiğini. Onun için insanları yargılamaktansa insanların vardır bir tövbesi deyip o tövbelerinin kabul olup olmadığında Allahu alem deyip susmak lazım. O kadar çok eleştiri geliyor ki Ahmet Kural'la alakalı önüme düşüyor ki adamı savunasım geldi yani, düşünün o noktaya geldim. Ya haksızlık yapmasak mı acaba? Belki o da hayatından bir şeylerden ders aldı. Belki o da yaptığı şeyin kefaretini ödedi. Bilemezsiniz ki. Bilemediğimiz şey hakkında da çok fazla yorum yapmamak gerekiyor. Allahu alem diyelim, geçelim gidelim yani. Deyip böyle <laughs> kısa bir toplumsal <laughs> mesaj verdikten sonra kendimi bir anda Ahmet Kural'ın avukatı gibi hissettim ama yapmayın, vallahi yapmayın. Bunlar hoş şeyler değil. Zan alanına düşmeyin. Bak bunu geçen videoda da söyledim. Suizan, bu konuyu konuşalım biz bir gün ya. Uzunca konuşalım. Suizan gerçekten çok sıkıntılı bir şey ya. Acayip derecede insanın kalbini lekeliyor. Düşmeyelim biz oralara. Şimdi Gassal dizisine dönmek istiyorum. Özellikle senarist hanımefendiyi gerçekten haddim olmasa da takdir ve tebrik ediyorum. Takdir kısmı haddim değil. Ama takdir ediyorum. Acayip bir iş çıkarmış, acayip bir şey koymuş ortaya. Ben bu diziyi izlediğimde çıkardığım ilk çıkarımlardan bir tanesi, dedim ki kendi kendime, ya Sibel farkında mısın dedim ya. Hayatın içindeyken asıl mesele nefes alıyorken birbirine omuz verebilmek, birbirine sırtını dayayabilmek. Yoksa o ölüm gelip çattıktan sonra o tabutu taşıyacak çok insan çıkacak, omuz verecek çok insan çıkacak. Onun için destekleri görmek çok önemli, destekçileri görmek çok önemli, destek isteyebilmek çok önemli. Biri eğer size gelip sizden destek istiyorsa, elinizden gelen bir şey varsa ne olur yapın, olur mu? Çünkü onun size gelişinin arkasında mutlaka bir hikaye vardır. Bunu unutmayın. Bunu gördüğünüz zaman bakış açınız değişecek. Bu şu anlama gelmiyor. Burada da dikkat edin. Kendi kul hakkınıza girmeyin. Sürekli sizin iyi niyetinizi suistimal edenler varsa, sizi merdiven olarak görenler varsa onlara da böyle sürekli boynunuzu eğmek zorunda değilsiniz. Kendi kul hakkınıza da girmeyin. Ama şu önemli bir cümle. İnsanlar hayattayken birbirlerine destek olsunlar. Öldükten sonra inanın bana onun için yapılacak, hani o omuz verme aşamasında yapabileceğiniz tek şey o tabutu taşımak olacak. Onun haricinde filmi izledikten sonra şunu fark ettim.
Ölüm her an var, her saniye var. Unutuyor muyuz? Unutuyoruz. İşte ben burada mesela size kayıt alırken ayetlerden bahsediyorum, Kur'an'dan bahsediyorum. Günlük yaşantınıza ne olur bak Kur'an'ı alın. Kur'an-ı Kerim ayetleri bak bize ne kadar çok şeyi göstermiş, öğretmiş, anlatmış diyorum ya. Ama bir baktım ki ya bu Kur'an ayetleri günlük yaşantıda evet hayatımızı kolaylaştıracak birçok şey bize verirken Allahu alem her şeyi bizim önümüze akledin ne olur çocuklarım, hani aklınız başınızda olsun ey kulum derken biz birçok şeyi görmezden gelip kaçırıyoruz diye düşündüm. Ahiret inancımızı da sanki biraz geriye mi atıyoruz, ne yapıyoruz bilemedik. Onun için ne olursunuz ölüm çok uzak değil, ölüm çok uzakmış gibi davranmayalım. Bugün burada ne kadar dua ediyorsak, ne kadar bu alem için iyi amel işlemek için elimizden geleni ardımıza koymuyorsak ahiretimiz için de çok güzel tohumlar ekmek bizim vazifemiz, kulluk vazifemizi ne olur yerine getirelim. Biz bu alemde kuluz, Allah'a kulluk etmeye geldik. Kulluğumuzun farkında olalım. Sevdiklerimize sıkı sıkı sarılalım. Kimse kimsenin kalbini kırmasın, kimse kimseyi incitmesin, kimse kimseyi üzmesin. Yarın her şey için çok geç olabilir. Onun için varsa kırgınlıklar, varsa üzgünlükler açın telefon, alo deyin, sesini duymak istedim deyin. En azından telefonunuzu açmasa bile siz arayın. Bırakın o açmasın ama siz arayın. Kalbinizden sevginizi böyle kalbinizde ona olan sevginizi kalbinizde hissederek o telefonu açın. Bir başka çıkarımım şu oldu. Dedim ki Sibel ya, filmi izlerken, diziyi izlerken hep bunlar gözümün önüne geliyor. Ya hayat dediğin şey ölümle anlam kazanıyor dedim. Yani ne kadar ilginç değil mi? Hayat ölümle anlam kazanıyor. Çünkü hep aydınlığı, karanlığı konuşuyoruz. İşte aydınlık pozitif alan, karanlık negatif alan, aydınlıkta şu var, karanlıkta bu var diyoruz. Baktığınızda hayat aydınlık gibi, ölüm karanlık gibi görünüyor. Aslında ölüm son değil, ölüm yeni bir başlangıç, ahirete doğmak. Ben insanlar öldüğünde şey söylüyorum, vuslatına doğan güneşe aşk ola diyorum, aşk olsun diyorum. Çünkü Hazreti Mevlana'dan da biliriz, hani Şeb-i Arus bizim için çok kıymetlidir. Hazreti Mevlana şey demiştir Şeb-i Arus için, hani ben öldükten sonra sakın ağlamayın, o gün benim düğün günümdür demiştir. Yani bunu idrak edebilmek birazcık fazla kıymetli. Onun için yarın ne olacağını bilmiyoruz. Bugün hayattayız. Yarın bize ne getirir bilinmez. Her anın kıymetini, her anın özellikle şu zaman dediğimiz kavramın inanılmaz derecede kıymetini bilelim. Sevdiklerimize vakit ayıralım, sevdiklerimizle zaman geçirelim. Biliyor musunuz ben şimdi bunu söylediğimde bakın çok ilginç bir şey söyleyeceğim size. Ben babamı çok ani kaybettim. Akut enfarktüs geçirdi. Akut enfarktüs şu anlama geliyor. Ani kalp krizi, ama o kalp krizinde kalp sıkışıyor Normal kalp krizinde kalp kasılıyor, tekrar açılıyor falan bir şeyler oluyor. Kardiyolog değilim, tam söyleyemeyeceğim ama akutta kalp kasılıyor ve bir daha açılmıyor. Ve benim babam böyle benim gözümün önünde rahmetli oldu, göç etti. Devri daim olsun inşallah. O günü o kadar iyi hatırlıyorum ki günlerden pazartesiydi ve annem 24 saat nöbetten çıkmıştı sabah eve geldiğinde. Ben de o gün bir önceki gün seçim vardı. Seçimin ertesi günde okullar falan tatil diye staj yaptığım inşaat firmasına gitmiştim. Babam gündüz eve erken geliyor, işte eve bir uğruyor, annemle konuşmak istiyor, annemi uyandırmaya çalışıyor. Annem çaya dayanamaz. Anneme çay dediğinizde annemin gözleri fal taşı gibi açılır. Babam gitmiş annemi uyandırmış, Safo kalk demiş. Hani çay demleyeyim, çay içelim, bir şeyler yiyelim falan, kahvaltı yapalım demiş. Annem de babama demiş ki İbo demiş. Onlar birbirlerine İbo Safo derdi. <laughs> Annem de babama diyor ki İbo beni elleme ne olur, 24 saat nöbetten çıktım. Çay da istemiyor canım, hiçbir şey istemiyor, sadece uyumak istiyorum diyor. Sonra babam evden çıkıyor. Ben o gün eve birazcık geç geldim. Saat 7 civarında falan geldim. Babam da akşam 11 civarında geldi. O kadar tatlı bir diyalogumuz vardı ki aramızda. Dedim babiş, o gün de saçlarımı böyle iki yandan ördüm. O gündür bugündür çok örmem ben saçlarımı öyle iki yandan. Babiş dedim, yarın sabah işte anlattım programımı. Şuraya gideceğim, buraya gideceğim, refüjde şey devam ediyor, inşaat devam ediyor, orada olacağım falan filan anlatıyorum, programımı anlatıyorum. Babam da kendi programını anlatıyor. Yarın çok işim var dedi. Sınıra gideceğim dedi. Araba dedi gümrükten geçmedi dedi, tır dedi. Bir sürü şey anlattı. Ondan sonra finalde ne oldu? Gece saat 1.30-2 gibi babam annemi uyandırıyor. Ondan sonra annem beni uyandırıyor. Kalk diyor. Benim ustam araba kullanma konusunda babamdır. 16 yaşındaydım. Ya daha doğrusu 7-8 yaşlarında Bedford kamyonla öğrendim ben araba kullanmayı. Öyle söyleyeyim size. 1974 modeldi araba, kamyon. Babam diyor ki Sibel arabayı sen kullan, beni hastaneye yetiştir. Ondan sonra neyse gittik hastaneye. Oradan da babacığımı orada bırakıp geri gelmiştik. Neden anlattım bunu? Anlattığımda çok derin bir hikayesi var da. Anlatmak istediğim şey şu. Zaman çok kıymetli. Bir saat sonrasının, bir salise sonrasının ne olacağını bilmiyorsunuz. Ne olur? Yani bu tarz diziler işte bize bir şeyleri hatırlatıyor. Bana hatırlattığı en önemli şeylerden bir tanesi bu oldu. Kaybettikten sonra keşke demek istemiyorsanız şimdinin farkında olun. Sevdiklerinize zamanınızı ayırın. Aman demeyin. O çocuk gelip size bir şey sorduğunda o elinizi o telefondan, gözünüzü telefondan kenara bırakmayı biliverin. Bilmiyoruz. Ne olacağını bilmiyoruz ki işte 6 Şubat'ta da görmedik mi? Herkes yarın sabah uyanacak diye yattı yatağına ama Neler yaşadık neler. Bu dizinin finalinde göreceksiniz. Spoiler vermek gibi olacak ama anne baba yok oluyor, gidiyor, göçüyor. Çocuklar ortada kalıyor. Bizim Ahmet'e kalıyor. Yani Baki'ye kalıyor. Bizim Gassel'e kalıyor. Ben Gassal diyorum ama Gassel diye de telaffuz ediyorlar. Doğru telaffuzu muhtemelen Gassel'dir. Şunu da unutmayın. Şuraya bağlayayım konuyu. Ondan sonra da konu toparlanmış olsun. Her ölümden sonra ölen öldüğüyle hani kalıyor derler ya. Geride kalan ne olacak diye şey yaparlar, ifade ederler, düşünürler. Bir yas süreci vardır. O yas sürecinde en doğru şekilde tamamlayabilmek vardır. Yasınızı görmezden gelmeyin. Nasıl ki her zaman diyorsam, ne olursunuz duygularınızı görmezden gelmeyin diyorsam, yasınızı da görmezden gelmeyin. Yasınızı çekmeniz gerekiyorsa o yas sürecini en doğru şekilde devam ettirebilmek için, o süreçten en sağlıklı şekilde çıkabilmek için ne olursunuz desteği olan insanlara desteğinizi esirgemeyin. Yas sürecinde olanlar destek istemeniz gerekiyorsa sizler de desteğinizi lütfen istemekten çekinmeyin, utanmayın. Bu ayıp bir şey değil. Düşeceksiniz ya. Ben çok uzun sürmüştü benim o yas sürecimden çıkmam. Ölüm soğuk, ölümün yüzü soğuk. Ama ebedi aleme doğacağız. Ebedi aleme doğduğumuzda nurumuza kavuşacağız. Yüce Allah'a kavuşacağız. İyi amellerle güzel alanlara inşallah nasiplenen olalım demek istiyorum. Ben bu diziden bunları çıkardım. Dedim ki Sibel yaşıyorsanız hep birlikte, bütün canlılar yaşıyorsa ölümü de kabul etmeli. Şunu sadece kabul edemiyorum belki de ama orada da Allahu alem, orada da büyük bir hizmet var. Yavrular ölmesin, masum hayvanlar ölmesin, masum insanlar birbirlerine düşmesin, ne bileyim kötülük olmasın. Bütün dünya Gazze için sesini çıkartırken, bazı kesimler susarken Allah'ın adaleti çok sert dedik. Bak koskoca şehir yok oldu gitti. Amerika'da Los Angeles yok oldu gitti. Aynı ne olduysa Gazze'ye onların başına geldi. Sessiz kalamıyorum. Onlara da sessiz kalamıyorum. Çünkü orada da masumlar vardı. Her şeye tüy kaka diyemezsiniz. Her şeye kötü diyemezsiniz. Ölümden korkmak yerine ahireti güzelleştirecek, hayatı güzelleştirecek, yaşamı güzelleştirecek doğru ameller yapmak, doğru ameller işlemek bence çok kıymetli. Onun için yine yargıdan uzak kalın, sevginin içinde olun, kıymetin içinde olun. Bak ne diyorum hep ben size, çok kıymetlisiniz diyorum ya. Biriciksiniz ya, biriciksiniz. Bir tanesiniz, başka da yok. Siz nasıl biricikseniz karşınızdaki de biricik, bunu unutmayın. Olur mu? Hayattan geriye kalan elinizde her zaman şu olacak, tevazu ve insanlığınız olacak.
O cenazeye dönüp baktığınızda, oradaki o kalabalığa baktığınızda tevazunun ve insanlığınızın arkasındaki insanların omuz vermeye geldiğini göreceksiniz. Sizi sevenlerin olduğunu göreceksiniz, fark edeceksiniz. Bunları da yine Allahu alem diyeyim çünkü burası aslında bir bilinmezliktir. Sadece rivayetler vardır ifade edilen çünkü ölüm buz gibi gerçektir, gerisi de yoktur diyebilirim yani bu kadar net. Ben size bir hikaye anlatmak istiyorum dinlemek isterseniz. Çünkü hani az evvel dedim ya size şey çok kıymetli diye en başta Ahmet Kural'ı anlatırken kimin nerede nasıl bir tövbede olduğunu bilemezsiniz ve Hazreti Musa'nın çok tatlı bir kıssası var. Ben çok seviyorum. Bu kıssalar bana büyük çıkarımlar olarak geliyor. Hep bunlardan bir şeyler almaya bakıyorum. Siz de alın. İnsanın tövbesinin ne kadar kıymetli olduğunu anlayacaksınız. Bir gün Hazreti Musa'ya büyük bir günah işleyen böyle o katil dediğimiz adam geliyor. Hayatının kötülüklerle geçirdiğini, sayısız insanın canına kıydığını, bütün pişmanlıklarını, her şeyini anlatıyor ve aynen şu cümleyi söylüyor. Ey Musa! Allah'a benim için dua et. İşlediğim günahların ağırlığını artık taşıyamıyorum. Tövbe etmek istiyorum ama Allah'ın beni affedip affetmeyeceğini bilmiyorum. Çünkü ben büyük bir günahkarım diyor. Hazreti Musa adamın bu haline bakıyor. Yaptıklarından gerçekten büyük bir pişmanlık duyduğunu gözlerinin içinden görüyor ve adama diyor ki, önce onu bir teselli ediyor. Senin için dua edeceğim diyor. Ondan sonra niyetini alıyor ve tam Allah'a onun için dua edecekken o anda Hazreti Musa'ya vahiy geliyor. Ey Musa, bu adam öylesine büyük bir zalim ki yeryüzü onun kötülüklerinden inledi. Onun tövbesini kabul etmeyeceğiz diyor ve bu vahiy karşısında Hazreti Musa sarsılıyor ve adama dönüp üzülerek diyor ki Allah tövbeni kabul etmiyor. Adam bu cevabı duyunca iyice yıkılıyor ve diyor ki günahlarının da büyüklüğünün bir kez daha farkına varıyor ve o tüm her şey suratına buz gibi çarpıyor. Ellerini açıyor, semaya kaldırıyor. Bu sefer başlıyor tekrar dua etmeye. Ey Rabbim, ben senin kapına geldim, başka bir kapım yok. Benim gibi bir günahkarı sen affetmezsen kim affeder? Rahmetine sığınıyorum Rabbim, beni affet diyor. Adamın bu içten duasını Allah bu kulunun bu yakarışını duyuyor ve tekrar Hazreti Musa'ya vahiy geliyor. Bu kez Allah Musa'ya şöyle diyor. Ey Musa, kulumun duasındaki samimiyeti gördüm. Kalbindeki pişmanlık dağlar kadar büyük, onun tövbesini kabul ettim. O şimdi benim sevgili kullarımdan biri oldu diyor. Hazreti Musa bu sözler karşısında şaşkına dönüyor ve adamın yanına gidiyor. Hemen müjdeyi veriyor. Adam bu müjdeden sonra hayatını tamamen değiştiriyor. İnsanlara iyilik yapmaya, yolda kalmışlara destek olmaya Elinden ne geliyorsa yapıyor. Yıllar sonra tüm insanlar bu adamı iyiliğin timsali olarak tanıdılar. Yani uzun lafın kısası benim canını sevdiklerim, Allah'ın rahmetinden büyüklüğüne kadar samimi bir tövbenin onun katında hatan ne olursa olsun geri dönüşü olmayacak kadar düşünsen de kendini, Allah'ın katında her şey mümkündür. Yeter ki sen tüm samimiyetinle gerçek bir tövbeyle o kapıya git. Bilemeyiz Ahmet Kural'ın kalbindeki tövbeyi. Anlatabiliyor muyum? Onun için ne olursunuz, ne olursunuz tüm kalbinizin güzelliğiyle yolda kalmaya niyetle, tüm kırılmışlıkları tamir etmeye niyetle, tüm güzellikleri yaymaya niyetle ben şimdi hepinizi Yüce Rabbime emanet ediyorum. Yavaş yavaş giderken bu diziden çıkardığım çıkarımlar benim bunlardı. Ne olursunuz zamanınızın kıymetini bilin. Zaman çok değerli. Sevdiklerinizin her zaman yanında olun. Kimsenin hakkına girmeyin. İnsan hakkına girmekten ne olursunuz imtina edin. Bu çok önemli bir şey. Hepinizi Yüce Allah'a emanet ettim. Sonra sizi size emanet ettim. Güzel günlerde görüşmek niyetiyle, ümidiyle bana eyvallah.